Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Buyurun.
Bir sıcak çorba, bir de menemen istiyorum.
Baş üstüne.
Ha, bir de bira olsun.
Bir çorba, bir menemen.
Allah kahretsin, cüzdanımı çalmışlar.
Kim çalmış?
Beraber geldiğim o kamyoncular. İnanmayacaksın ama hesabı ödeyecek param yok. Onları bulup cüzdanımı alırım. Bugün olmazsa yarın gelir mutlaka öderim.
Ödeme istersen. Helal etmem boğazında kalır. Hem benim hakkımı kimse yiyemez.
Ben insanın hakkını yiyecek birine benziyor muyum?
Neye benzediğim beni ilgilendirmez. Yeter ki öde.
Hı. Sen merak etme, öderim.
Piyangodan mı çıktı nedir sabah sabah?
Bir çorba verdim, burnumuzdan getirme.
Parası yok, cüzdanını çaldırmış. Yarın gelir öderim diyor. Öder mi ödemez mi? Ha? Hangi tren getiriyor bunları böyle? Hep de beni buluyor ha, hep beni buluyor. Dışarıdaki odunları kırdıralım mı? Ha? Ödeşmiş olurduk.
Kabul eder mi?
Ah, etmezse kendi bilir. Bir fikrim var.
Hı.
Dışarıdaki odunları kır, ödeşelim. Hı?
Ne kadar odun var?
Bir ton.
Hı. Çok fazla. O kadar odun kıramam.
Oo, kırarsın, kırarsın. Benim hatun bile kırıyor o kadar odunu. Ne diyorsun?
Ben oduncu değilim. Gelip paranı öderim. Hadi eyvallah. Yemek çok lezzetliydi. Eline sağlık.
Şu yarış bültenlerini versene, sen alırsın. Benimkiler kayboldu. Birkaç da kupon ver.
Olur, vereyim. Karolina'yı tek geç. Recep'i de ihmal etme. Sürpriz yapabilir.
O eşeğe hayatta oynamam. Geçen hafta yatırdı beni.
Sen bilirsin, demedi deme sonra. Yarın yarışlara gelmeyecek misin?
Gelmez olur muyum? Geleceğim tabii.
İyi, orada görüşürüz, hadi eyvallah.
Şşt! Mazot parasını vermiyor musun?
Yarın görüşmeyecek miyiz? Orada veririm.
Bunlar kuru. Daha iyi yanar.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Aferin, bayağı beceriklisin. İyi odun kırıyorsun.
Öyle.
Hah, ben içmem, kalbimi yoruyor. Ne iş yaparsın sen?
Belli bir işim yok. Bu yüzden bulduğum işi yapıyorum.
Güzel. Sana bir teklifim var. Kabul edersen tabii.
Neymiş?
Yanımda çalış. İyi maaş veririm sana.
Parada anlaşırız. Ne iş yapacağım?
Odun kırarsın, arabalara benzin doldurursun, çevreyi düzenlersin. Senin için çok kolay bu işler. Ne diyorsun?
Bir düşüneyim.
Kamil abi! İyi, bir an önce karar ver çünkü kararsız adamları sevmem. Geldim.
Neredesin be Kamil abi?
Hoş geldin Rıza'cığım. Nasılsın bakalım?
İyiyim Kamil abi. Şuna 2000 liralık mazot koysana.
İçeri gel de yarınki yarışları gözden geçirelim.
Abi be.
Mazotu sonra alırsın.
İyi ama işim vardı be abi, gitmem lazım ya.
Senin tiyoların uğurlu geliyor bana.
<laughs> Oldu peki abi, oldu.
Gel.
Abicim şimdi yarınki yarışlar çok zorlu geçecek. Evet, çok zor olacak abicim. Yağmur yağarsa daha da zor olacak. Sürpriz yapacak atları dikkate almamız gerekiyor abi. Çok dikkatli olmalıyız.
Haklısın ama pek sürpriz olacağını zannetmiyorum.
Olmaz olur mu be abi, şuna bak, hepsi aynı klas.
Kolay gelsin. Burada çalışmaya karar verdim. Artık işçinizim. Benden her türlü istifade edebilirsiniz. Bir çay içebilir miyim?
Çaydanlık orada, doldur iç.
Çok temiz bir mutfak. Becerikli bir kadına benziyorsun. Bir kadının kalitesi, mutfağının temizliğiyle doğru orantılıdır.
Palavra dinleyecek vaktim yok. Çayını al da dışarıda iç.
<laughs> Tamam, kızma.
Geçen gün arkadaşımın oğlu geçiyordu buradan.
<laughs>
Amca dedi, Karonimo tek dedi. Doğru mu? Ha?
Doğru abicim, çok formda bir at.
Fakat aslında kimseye inanmamak lazım be. Tiyo mio hava. Bildiğin gibi oynayacaksın arkadaş, bildiğin gibi.
Aslında öyle tabii. Geçen hafta Recep dediler, yatırdı bizi.
Ah, beni de yatırdı. Bir daha kimseye kulak asmayacağım. Bildiğimi yazacağım Allah'ıma.
En iyisi de o zaten.
Ah, tabii ya.
Ne yapıyor bunlar?
Herifin birisi ne yapmış?
Böyle yüksek sesle ne konuşuyorlar?
Telefon numarası yazmış, altını tutturmuş ya.
Yapma be abi.
<laughs> Ben öyle adamlar bilirim ki...
Her neyse, seninle mi ilgilensinler?
Şimdi Mine, Mineciğim Rıza Bey'e bir karışık ızgara getir. Ha onu diyordum.
Ha, sağ ol abi.
Herif ne yapıyor biliyor musun?
Ne yapıyor abi?
Ahırlarda yatıyor. O pisliğin içindeki arpalar var ya, <laughs> onları sayıyor be. Gene yatıyor ya.
Yapma be abi.
Alkolle namussuzum ovuşturuyor böyle.
Ha.
Atı fındıkla fıstıkla besliyor. Yatıyor ya.
Yapma be abi ya.
Yatıyor Rabbena hakkı için be.
Oo.
Ah be, ah be.